Mahmut beni de çek.
Akif.
Ya bundan bir şey akıyor ya.
Bakalım. Bam. Hadi Akif gel. Şimdi ben size bu uçağı tanıtayım. Kendisi şey en eski uçaklardan mukavva ile yapılmış.
Hakantika chen nakantaha.
Evet. Şeyde e, egzozu egzozunu görüyorsunuz. Bakın. Buradan kömürü atıyorlar. Kömürle çalışıyor bu. Şey, Çinliler bunu ilk yaptığında Türklerin havada kömürü bitmiş. Türkler gideyim de bir kömür atayım demiş. İnmiş adam uçaktan. İşte öyle bunun hikayesi. Gel gel şimdi. Kameracı. Kameracı gel.
Hocam kılıç vallahi aynı.
Gel şimdi gel. Evet, şu uçağın uçağın ucuna dikkat ediyorsunuz.
Hadi gidelim.
Bakın. Sivri. İğrenç bir uçak ya. Kendisini hiç sevmem. Bu benim en sevdiğim uçaktır. Evet, <laughs> görüyorsunuz. Bu da egzozu var tabi. Dönüyor yala. Kut. <laughs> Dönme. La hadi. Akif çek çek döndürüyor.
Türk Hava Kurumu.
Ah! Dönmüyor dönmüyor.